Allah'ım, hükümranlığın arşı kuşatmıştır. Ey yerlerin ve göklerin Rabbi, yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden sana sığınırız. Dehşeti her şeyi kaplayan kıyametin korkusundan sana sığınırız. Allah'ım, şerefi çok yüksek olan Kur'an'a andolsun. Biz Rabbimizi her türlü kusurdan ve noksandan tenzih ederiz. Allah'ım, şüphe yok namaz müminler üzerine belli vakitler için farz olarak yazılmıştır. Bizi namazın nuruyla aydınlat. Rabbimiz, namazımızı sana bir miraç, bir yükseliş, sana yükselmede bir binek ve merdiven eyle. Allah'ım, bizi namaz, oruç ve zekat konusunda hassas kıl. Unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersek, bizi onunla hesaba çekme. Rabbim, bizi anne babamıza, eşimize, çocuklarımıza, yakınlarımıza ve bütün müminlere karşı olan mesuliyetimizin bilincine erdir ve bizi öylece yaşat. Allah'ım, bize Kur'an'ın sırlarını öğret ve hayatımızın her anında, hayatımızın her anında ona hizmet ettir bizi. Allah'ım, seni kusur ve noksandan tenzih ederiz. Bize iman şuuru ver. Seni güçsüzlükten tenzih ederiz. Bize iman nuru ver. Sen her şeyi hakkıyla bilirsin, işitirsin. Rabbimiz, bizi Kur'an'la aydınlat. Allah'ım, Seyyidimiz, senin kulun ve elçin olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, onun ailesine ve temiz soyuna, onunla birlikte İslam'ı idrak edenlere, dostlarına, yoldaşlarına, arkadaşlarına, onun getirdiği öğretiye feda olanlara, onunla insanlığın en yücesine çıkanlara, onun izinden gidenlere, onun sevgisiyle dolanlara salat ve selam eyle. Bizi onlarla dirilt Allah'ım. Bizi onların dostluğuna erdir Allah'ım. Bizi onun yolundan ayırma Allah'ım. Bize seni Kur'an'ınla O tanıttı. Senin müjdelerini O ulaştırdı, ikazlarını O getirdi. Bizi insan eden, belki de sultan eden imanı bize O getirdi Allah'ım. Onun hakkı için, Seyyidimiz, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hakkı için tüm günahlarımızı bağışla. Allah'ım, senin kitabının benzerini getirmek için insanlar ve cinler bir araya toplanıp da tümü birbirine yardımcı olsa yine de onun benzerini getiremezler. Allah'ım, Kur'an'ın hakkı için bizi affet. Günahların karanlığından kurtar bizi. Bizi aydınlat, ışıt, nurlandır. Bizi arıt, temizle, arındır. Bizi kötü amellerimizin arkadaşlığından kurtar. Bizi şeytandan koru. Bizi nefsimizin belasından koru. Allah'ım, sadece senin rızanı maksat edinir, sadece senin hoşnutluğunu dileriz. Bizden insanları emin kıl. Elimizden, dilimizden, belimizden çıkacak kötü davranışlardan sana iman edenleri emin kıl.
Allah'ım, bizi kendinden uzaklaştırma. Bizi kendinden ayırma. Allah'ım, rızanı ister, dostluğunu dileriz. Bizi bu hedefimizde başarılı kıl. İbrahim için ateşi nasıl serin ve selametli kıldıysan, bizim için de cehennem ateşini öyle kıl. Allah'ım, pişmanlığımız, gözyaşlarımız, çektiğimiz acıların hakkı için günahlarımızı affet. Tövbelerimizi katında makbul eyle Allah'ım. Çocuklarımızı, neslimizi rızan için uğraştır. Sadece senin rızanı esas maksat yapmalarını nasip eyle. Allah'ım, benim hakkımdaki güzel kaza ve kaderin ve belayı benden uzaklaştırdığın için sana hamdolsun. Allah'ım, rahmetinden bana ayırdığın payı dünyada vereceğin sıhhat ve huzur ile sınırlama. Yoksa ben hoşlandığım bu duruma kapılarak ahirette bedbaht olurum. Eğer geceleri ve gündüzlerini içinde geçirdiğim bu huzur, kesintisiz bir bela ve kalıcı bir veballe son bulacaksa, sona bıraktığını öne geçir, öne geçirdiğini sona bırak. Çünkü sonu fani olan şey çok değildir. Ebedi kalansa az değildir. Allah'ım, Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ve ehli beytine özel rahmetinle rahmet eyle.
Ey yedi kat semanın ve gölgelediklerinin Rabbi! Ey yeryüzünün Rabbi! Ey gökle yer arasındakilerin Rabbi! Ey rüzgarların ve sürüklediklerinin Rabbi! Yedi kat yerin ve içinde barındırdıklarının şerrinden sana sığınırız. Dinimizin güvenliğini, imanımızın güvenliğini, kitabımızın güvenliğini, işlerimizi ve sonlarını sana emanet ediyoruz. Amin.